Kur'an'ın yirmi üçüncü suresi Mekke'de indi, yüz on sekiz ayettir. Ve Allah bu sureye tek bir kelimeyle başlar. Gerçekten kurtuluşa ermiştir müminler. Bu bir müjde değil sadece. Bu bir ölçüdür. Kim gerçekten kurtulmuş, kim yolunu kaybetmiş, Allah bu surede haber verir. Onlar namazlarında huşu içindedir. Boş ve faydasız şeylerden yüz çevirirler. Emanetlerine sahip çıkarlar, sözlerine sadık kalırlar ve namazlarını titizlikle korurlar. Bu ayetler sadece okunmak için değil, yaşanmak için indi. Bu sure bize şunu söyler. İman sadece söz değildir. İman ahlaktır, hayattır, duruştur. Sonra Allah yaratılışımızı hatırlatır. İnsanı bir özden yarattık. Bu ayet der ki, bu hayat başıboş değildir. Acıların bir anlamı, sabrın bir karşılığı, duanın bir vakti vardır ve sonda kalbe inen uyarı gelir. Kim ahireti inkar ederse, asıl kayıp ondadır. Yani kazanmak dünyayı almak değildir, ahireti kaybetmemektir. Mü'minûn suresinin özeti şudur. Kurtuluş, servette değil, şöhrette değil, Allah'a kullukta gizlidir. Allah'ım, kalbimizi diri olan kullarından eyle. Namazı omuzumuzdan değil, kalbimizin tam ortasından kıldır bize. Bizi dünyaya aldananlardan değil, sana tutunanlardan eyle. Son nefesimizi imanla, hesabımızı kolay, ahiret yurdumuzu cennet eyle. Amin. Devamı için abone ol. Bir sonraki videoda Kur'an'dan yeni bir hakikat seni bekliyor.